Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu videoda sırt dayama takacağız. Görmüş olduğunuz gibi selenin altındaki bagaj havuzunu çıkarıyoruz. Bu şekilde. Şimdi de bagajın arkasında bulunan bu iki küçük vidayı çözüyoruz. Bu şekilde. Sonra kendimize doğru çekiyoruz. Arkası böyle küçük bir tırnağı var arkasında. Bunları kurtardık. Bu şekilde sökülüyor. Arkadaşlar bu şekilde bütün şekilde de gelebilir. Ya da bu parça parça gelir. Bana parça parça geldi. Ben bu şekilde birleştirdim. Tüm parçaları birleştirdikten sonra montajı yapın. Öyle sonra çok uğraşırsınız. Sökersiniz, yeniden yaparsınız. Bakın bu şekilde birleştirmeniz gerekiyor. Sonrasında bakın bu demirler bu arkada bulunan demir yerine oturacak. Bakın karşıda burada bulduğun, gördüğünüz deliklere takıyoruz. Takılma da şu şekilde oluyor. Bakın bu bunun ağzında dişler var. Sırt dayamanın demirinde dişler var. Bu dişlere vidaları geçiriyorsunuz. Bu şekilde sabitliyorsunuz. Bakın şu an geçiriyorum. Şu an yerine taktım. Şimdi vidaları sıktıktan sonra üstteki iki vidayı bu görmüş olduğunuz parçayı araya takarak bu şekilde son iki vidayı da bu alt bölüme bağlıyoruz. Bu kapağı tutması gerekiyor onların. Üstte de plastik çivilerini takacağım. Evet, alttaki iki vidayı taktıktan sonra bakın şu üstte az önce sökmüş olduğum vidaları buradaki plastik bölümlerden takıyorum. Bunların çok sıkılmasına gerek yok. Zaten sıkamazsınız da. Bu şekilde deliğini buldurup bu şekilde yerleştiriyoruz sadece. Sonra bu şekilde alıyoruz. Çivi yardımıyla tutturuyoruz bunu. Sonra vidamızı takıyoruz şu şekilde.
Bu şekilde vidalıyoruz. Diğer videoyu da hemen sağ tarafındaki boşluğa. Sonrasında geri topluyoruz. Böyle. Kapatalım. Görüntü bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın sırt dayamamızı taktık. Bu şekilde gözüküyor.